Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yapımı son derece kolay olan çok da lezzetli hamburger ekmeği tarifi paylaşacağım. Bu hamburger ekmeği tam ölçülü oluyor, tam da kıvamında. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden tarifime geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Hamburger ekmeğimizi yaparken ön mayalandırma yapıyoruz. Bunun için bir su bardağından 2 parmak eksik ılık suyun içerisine bir tatlı kaşığı toz şekerini koyuyorum. Bir paket toz mayayı ekliyorum. Maya ve şeker eriyinceye kadar karıştırıyorum. Daha sonra üzerine hava almayacak şekilde kapatıyorum. 10 dakika boyunca ön mayalandırma yapıyoruz. Bu tarifim için 4 su bardağı un kullandım. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitre. Kasenin içerisine koymuş olduğum unun ortasını açıyorum. Önden hazırlamış olduğumuz mayayı içerisine koyuyoruz. Daha sonra içerisine yarım çay bardağı ılık sütü ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı tuzu koyuyorum. Bir adet oda sıcaklığında bekletmiş olduğumuz yumurtayı ekliyoruz. Spatula yardımıyla ortadan başlayarak yavaş yavaş hareketlerle karıştırıyoruz. Oldukça yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve o güzel yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Hamurumuz ağırlaşmaya başladıktan sonra spatula içerisinden çıkartıyoruz. Hamurumuzun kıvamına göre su takviyesi yapıyoruz. Bir su bardağından 2 parmak eksik su kullanmıştık. Daha sonra tekrar bu 2 parmak eksik olan bölümü ılık suyla doldurduk. Bunu da hamurumuzun içerisine ekledik. 5 dakika boyunca özlü bir hamur elde edinceye kadar hamurumuzu yoğuruyoruz.
Hamuru biraz toparladıktan sonra tezgahın üzerine alıyorum. İsterseniz 5 dakika boyunca yoğurma kasesinde yoğurabilirsiniz ya da benim yaptığım gibi tezgahın üzerinde de yoğurma işlemi yapabilirsiniz. Hangi işlem sizin için kolayınıza geliyorsa o şekilde yapın. Hamurumuzu 5 dakika boyunca güzelce yoğurduk. Oldukça güzel, özlü bir hamur elde ettik. Hamurun orta kısmını biraz açıyorum. 2 yemek kaşığı oda sıcaklığında bekletmiş olduğum tereyağını içerisine koyuyorum. Tereyağı hamurla tamamen özleşinceye kadar tezgahta yoğuruyorum. Bu aşamada ilk önce hamurunuz parçalanacak. Yoğurma işlemine devam ettikçe de birleşecek. Sakız gibi özlü, gerçekten çok güzel hamur elde edeceksiniz. Bu aşamada hamurum parçalanıyor diye kesinlikle yoğurmayı bırakmayın. Görmüş olduğunuz gibi hamurun kıvamı oldukça güzel oldu. Sizlere kıvamını göstermek istiyorum. Hamuru yoğurma kasesinin içerisine koyuyorum. Hava almayacak şekilde üzerini kapatıyorum. 1 saat boyunca üzerini tamamen kapatarak dinlendireceğiz. Güzel bir şekilde mayalanmasını sağlayacağız. 1 saatin sonunda hamurun üzerini açıyorum. Görmüş olduğunuz gibi neredeyse 2 katına çıkmış. Kesme tartıyla ilk önce havasını alıyorum. Böylelikle hamburgerimizi yerken mayanın tadını hissetmeyeceğiz. Daha sonra tezgahın üzerine biraz un serpiştirerek tezgahın üzerine alıyorum. Burada hamuru şöyle bir toparlıyorum. Toparlarken aynı zamanda da hamura rulo şeklini veriyorum. Yuvarlayıp rulo şekline vermiş olduğum hamuru ilk önce elimle biraz genişletiyorum. Üzerine biraz un serpiştiriyorum. Merdane yardımıyla 1 santim kalınlığına gelinceye kadar açıyorum. Bu aşamada çok ince bir hamur açmıyoruz. 1 santim kalınlığında açmış olduğum hamuru ikiye katlıyorum. Daha sonra merdane yardımıyla çok hafif hareketlerle biraz daha inceltiyorum.
Bu aşamada hamburger ekmeğinizin büyüklüğü ya da küçüklüğü tamamen size kalmış. Ben böyle bir kasenin ağız kısmıyla hamburger ekmeklerini kesiyorum. Köfteleri de aynı büyüklükte yapacağım. Sizler daha büyük köfte yapıyorsanız daha geniş ağızlı kaseyle de kesebilirsiniz. Kesmiş olduğum hamburger ekmeklerini yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine yerleştireceğim. Kalan hamuru da aynı şekilde tekrar açacağım. İkiye katlayarak keseceğim. Hamurun hepsi bitinceye kadar bu işlemi tekrarlıyoruz. Biraz açıyorum, ikiye katlıyorum. Çok az merdane ile üstünden geçtikten sonra kesme işlemini gerçekleştiriyorum. İşte hamburger ekmeğini yapmak bu kadar kolay. Bütün hamurların hepsini kestim, tepsinin içerisine dizdim. Üzerini kapatıyorum. 15 dakika boyunca tepsi mayasının gelmesini bekliyoruz. Üzerine sürmek için tam yumurtayı alıyorum. İçerisine biraz su koyuyorum. Fırça yardımıyla bunu güzelce karıştırıyorum. 15 dakika boyunca dinlendirmiş olduğum hamurların üzerini açıyorum. Üzerine yumurta ve suyla hazırlamış olduğumuz karışımı sürüyoruz. İlk önce bir kat sürüyorum. 2-3 dakika boyunca bekliyorum. Sonra tekrar karıştırıyorum. İkinci katı sürüyorum. Böylelikle hamburger ekmeklerimiz daha parlak oluyor. Bu aşamadan sonra üzerine biraz susam serpiştiriyorum. İsterseniz susam serpiştirmek zorunda değilsiniz. Ben sadece 3 tanesini bırakacağım. Geri kalanların hepsini susamlı yapacağım. Bu arada fırınımızı da 180 derece alt üst ayara açtık. Daha önceden ısıtmış olduğumuz fırınımızda 35 dakika boyunca hamburger ekmeklerimizi pişirdik. Fırından çıkartır çıkartmaz üzerini kapatıyorum. 10 dakikanın sonunda üzerini açıyorum. Hiçbir kesme işlemi yapmanıza gerek yok. Katlamıştık. O kısımdan elimizle açıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi gayet kolay bir şekilde açılıyor. Bu aşamadan sonra hamburger ekmeklerinizin arasına istediğinizi koyabilirsiniz. İster köfte koyun, isterseniz peynir koyun, isterseniz kaşar koyun. Çok lezzetli ekmek elde ettik. Kızartmış olduğum hamburger köftelerin üzerine birer parça çedar peyniri koydum. Bunlar da eridikten sonra hamburger ekmeklerinin arasına koyuyorum. Biraz turşu koyuyorum.
Daha önce de söylediğim gibi istediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da sizlere elimden geldiğince dönmeye çalışıyorum. Bir parça marul, bir parça domates, biraz mayonez, biraz da ketçap koydum. Lezzetine doyamayacağınız şahane hamburger ekmekleri hazırladık. Bu ekmekleri hazırlayıp difrizinize koyabilirsiniz. Ne zaman canınız hamburger isterse çıkartıp afiyetle tüketebilirsiniz. Hamburger ekmeği tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.